Sen nerelisin dedi bana. Türkiye'liyim dedim. Türkiye nerede dedi. İşte Asya ile Avrupa'nın arasında, buraya dedim 10.000 kilometre uzaklıkta uçakla böyle 8-10 saat mesafede bir yer. Şöyle düşündü, tekrar yüzüme baktı. Müslüman değil misin sen dedi.
Mak İnşaat'ın katkılarıyla hazırlanan Seyyahın Not Defteri başlıyor.
Tüm zamanların, tüm zeminlerin, tüm yılların, tüm yolların, yolda olanların, yolda yürüyenlerin, yolda yürüyemeyenlerin, yoldan çıkanların, yola gelenlerin, hayalleri olanların, hayalleri olmayanların, hedeflerine gidebilenlerin, gidemeyenlerin, İster Afrika'da olsun, ister Asya'da, güneşin doğup battığı her yerde, her zamanda, her mekanda olup biten her şeyin Rabbi olan Cenab-ı Hakk'ın ismiyle. Şu an bulunduğumuz yer Nyakipande köyü. Afrika'da böyle çok havalıdır isimler. Malecela, Ngorongoro, Chivondo, Nyakipande gibi böyle isimler var. Benim çok hoşuma gidiyor. Özellikle Afrika telaffuzları. Bu arada şu belki takkiyi anlatmam gerekiyor. Bilmiyorum fark ettiniz mi? Kıymetliler, bu takke Komor adalarına mahsus bir takke. Zanzibar'da ve Tanzanya'da benzerleri var ama en güzelleri Komor'da yapılıyor. Takke biliyorsunuz bir kültür meselesidir. Yani Özbekistan'a gidersiniz ayrı bir desen, Kırgızistan'da ayrı bir desen, Kazakistan'da ayrı bir desen. İşte Kuzey Afrika'da farklı Fes'ti, onların kendilerine göre takkeleri. Bizim buralarda yani Tanzanya'da, Komor'da, Uganda'da, Ruanda'da da bu tür takkeler revaçta, kullanışlı. Delikli, bilmiyorum detay görebiliyor musunuz? Bunu hanımlar kendi elleriyle yapıyorlar. İşte sarma şeklinde hanımdan öğrenmiştim buna iğne ya da işte tığ sarma neyse deniyor demişti, öyle hatırlıyorum. Güzel desenli bir tarzı var. Buraya böyle değişik ayetler ya da İslami motifler de yapanlar var ama ben onu tercih etmedim. Komorlar'da bu bir kültür yansıması olarak karşımıza çıktığı gibi Komor'da bu takkeler takkenin kalitesine ve kullanılan malzemeye göre bir statü emaresi. Çok varlıklı bir aileden geliyorsanız takkeniz ona göre oluyor. Biraz daha durum farklıysa ona göre oluyor.
O zaman sormuştum ben aldığımda, hayli de para verdim buna. Komorlu bir teyzeden almıştım. Birkaç ayını alıyor bir Komorlu'nun bunu yapması. Bunu da böylelikle Komor deyince anlatmak istedim efendim. İnşallah diğer bölümlerde unutmazsam o bölgeye has takke koleksiyonumdan bir tanesini başıma geçirip yine onunla ilgili de bir şeyler anlatırım. Neredeyiz? Bizim bulunduğumuz yer Tanzanya'nın güneyinde, Mozambik sınırına doğru bir bölge. İşte dün saat 5 gibi, akşam 5 gibi çıktık yola. Gece 12 gibi buraya bir 2-2,5 saatlik mesafede yol üstünde, ana yol üstünde bir hostela ya da ne bileyim böyle 58 yıldızlı, işte lavabosu akmayan, tuvaleti kokmayan güzel bir otelde kaldık, geceledik. Ondan sonra 2-2,5 saatlik bir yolculukla ormanların arasından, çalıların arasından papaya ağaçlarının, bir de ne ağaçları gördük biz burada?
Kaju, muz, mango.
Kaju ağacı gördük, mango ağaçları gördük, muz ağaçları gördük. Muz bahçelerinin, kaju bahçelerinin arasından arabamızın her yeri çizile çizile, yata kalka geldik. Bu köyü ben arkadaşlar seviyorum. Özel bir yeri var bende. Biz buraya ilk geldiğimizde belki bir 7-8 sene önce oldu. Hiçbir mescidi vesairesi yoktu. Bizden mescid istediler. Ben o sebeple geldim. Sonra zaman zaman mescidini, kuyusunu yaptıktan sonra zaman zaman uğradım. Takvime baktım, şöyle 1,5 sene falan olmuş gelmeyeli. İyi oldu. Sizlerle burada biraz sohbet edeceğiz. İnşallah hasbihal edeceğiz. Afrika şartları fiziki olarak bizim anladığımız anlamda biraz zordur. İşte dedim ya, yolda gelirken sadece o 2,5 saatlik mesafede bile zorluklar yaşadık. Kimi yerde ağaçları kırdık, kimi yerde işte dallarını kestik falan. Bir de buralarda geceleri sırtlanlar çıkar ortalıklara. Avlanmaya ya da işte yiyecek aramaya çıkarlar. Yakın yerlerde nehirler var ya da böyle göletler var. Buralarda timsahlar var. Hatta timsahlar nedeniyle çocuklar su almaya gider. Su almaya gidince kaybolur çocuk. Ararlar, tararlar işte 3 gün, 5 gün, bir hafta ne kadarsa. Anlarlar ki ya sırtlanlar götürdü ya da timsahlara yem oldu çocuk. Böyle dramları var. Ama bütün bu fiziki olarak zorluklara rağmen Afrika insanı mutludur, biliyor musunuz? Gerçekten bunu Afrika güzellemesi yapmak için söylemiyorum. Hakikaten mutludur. Yani şu ağacın altında mis gibi oksijenli hava, güneşte bir miktar yanıyorsa, yağmur yağınca serinliyorsa, suyunu içebiliyorsa, tarlasını sürüp yiyeceğini alabiliyorsa Afrika insanından daha mutlusu yoktur. Hakuna Matata felsefesi diye Özellikle Swahilice'nin konuşulduğu, yani Tanzanya, Kenya, Mozambik'in işte kuzey kısımları, Ruanda, Uganda gibi ülkelerde Swahilice'nin konuşulduğu yerlerde Hakuna Matata kullanılan bir kelimedir. Sizler de belki duymuşsunuzdur, bir çizgi film vardı Aslan Kral diye. Bayağı oldu, onun değişik versiyonlarını da yaptılar tahmin ediyorum. Orada da Hakuna Matata diye bir şarkı vardı. Hakuna Matata ne demek biliyor musunuz? Takma kafaya. Aslında bizdeki tam karşılığı takma kafaya da değil. Salla gitsin ya, boş ver ya falan. Buna yakın bir anlamı var. Duruma göre, kontekstlere göre kullanılabiliyor. İşte dedim ya, Afrika insanı bütün bu şartlara rağmen mutludur. Aklıma geldi, bir gün Komor adalarındayız. Komor buraya uçakla 2,5 saat mesafede. Burası dediğim Tanzanya'ya, Darüsselam'a. Buraya daha fazla tabii. Darüsselam'dan işte uçuyorsunuz. Hint Okyanusu'nun ortalarına doğru Madagaskar'a yakın Komor adaları var. 4 tane adadan oluşuyor. Komor, kamer kelimesinin çoğulu. Biraz daha galatlaşmış hali. Zaten bayraklarında da 4 tane hilal var. O adaya gittik. Bizim Misbah kulakları çınlasın şimdi Fransa'da. Onun öğrencilik yıllarıydı. Ona bir sürpriz yapayım istedim. Beraber buradan Grand Komor'a uçtuk. Ailesinin haberi yok. Vardık Grand Komor'a, 1-2 gün kaldık orada. Grand Komor'dan pırpır uçaklarla, pırpır dediğim yani 8-10 kişilik bu pervaneli uçaklar var ya, onlarla denize inme kabiliyeti de olan, bu alt tarafı yüzmeye elverişli. O uçaklarla Anjuan Adası'na gittik. Anjuan Adası tepelik bir yer. Belki 1000 metre civarında yüksekliği var. Orada da, şimdi burada nasıl kaju çok yetişiyor veya muz ağaçları yetişiyor. Orada da karanfil yetişiyor. Her yerde karanfil ağaçları, işte yerlere sermişler, karanfil ticareti yapılıyor. Neyse, Anjuan Adası'na vardık. Orada görüşeceğimiz insanlarla görüştük. 5 gün kadar kaldık orada. Bizim kaldığımız yerin önünden bir patika yol geçiyor. İşte buralara da çok benziyor. Yani yeşillik bir yer. Patika bir yol geçiyor. Oradan her sabah işte bir yere gidiyoruz. İnsanlar tarlalarına, bahçelerine giderlerken gelirlerken bizim evin önünden geçiyorlar. Benim kaldığım evin önünden geçiyorlar. Evin önünde bir sabah kalktık. Bir teyze oturmuş. Önünde şey var böyle hediyelik eşyacılarda satılacak türden güzel, bu bölgelere has hasırdan ya da kamış şeylerinden, liflerinden yapılan çantalar, el çantaları yapıyor. Oturmuş, ayaklarını uzatmış. Yanında da 3-4 tane domates var. Gözüme çarptı. Yani bu olağan bir şey. Tabii ki olabilir. İnsanlar bir şekilde hayatını geçindiriyor. Gittik. Akşam döndüm, teyze yine aynı yerde. Teyze orada. Misbah'a dedim ki Misbah gel bu teyzeyle konuşalım. Çünkü biraz dikkatimi çekti. Domatesler hala aynı domatesler. Satmamış ya da satamamış. Yanına oturdum. Aynı bizim biraz sonra göstereceğim. Yani tipoloji, giyim, kuşam çok benziyor. Zaten Tanzanya, Komor çok yakın kültürler. Biraz sonra o akasya ağacının altındaki teyzelerin yanına da uğrarız. O teyzelerden birisi gibi. Teyze dedim merhaba, selamun aleyküm. Yıkamo. O da merhaba dedi. Yanına diz çöktüm. Biraz konuşabilir miyiz? Hay hay tabii ki dedi. Afrika'da veya dünyanın neresinde olursa olsun Benden size bir kardeş tavsiyesi. Yaşı sizden büyük olanların yanında dikkatli olacaksınız. Ben bunu çok tecrübe ettim. Gençken her şeyi çok biliyordum arkadaşlar. Onun için bazen yaşlı da olsa, genç de olsa ben bir şeyi fazla biliyorsam veya öyle zannediyorsam konuşurdum. Biraz dikkatsiz konuşurdum. Bilgiçlik taslayabilirdim. Gençken her şeyi biliyorsun ya. Yaşlı bizden daha görgülü, daha çok güneş görmüş, daha çok yaz görmüş, daha çok kış görmüş insanları gördüğüm zaman dikkat ediyorum. Teyzenin yanına dikkatlice oturdum. Dedim selamun aleyküm. Aleyküm selam. Konuşabilir miyiz? Hay hay dedi. Ben sabah seni gördüm. Bu domatesler önündeydi. Aynı domatesler mi? Evet dedi. Satamadım mı? Hayır, satamadım dedi. Peki üzülmüş olmalısın dedim. Bana şöyle baktı, başını kaldırdı. Niye üzülmüş olacağım dedi. Ya işte satamadım dedim. Yani yok dedi, üzülmemi gerektirecek bir şey yok dedi. Peki bir şey soracağım sana teyze dedim. Dikkatliyim ama sorularım da özellikle geliyor. Yani ondan böyle bir güzel söz duymak istiyorum. Zorluyorum işin esası. Anne sen bu domatesleri niçin satmak istiyordun? Dedi satacağım, biraz un alacağım, işte çapati yapacağım. Bu arada çapatiyi de inşallah bize yapacaklar. Sabah kahvaltı yapmadık. Fırsat olursa onu da gösteririm. Çapati yapacağım, çocuklarıma, torunlarıma ikram edeceğim. İşte bak bunun için dedim üzülmüş olmalısın. Satamadın, akşam oldu neredeyse. Sen ununu alamadın, çapatini yapamadın. Sen nerelisin dedi bana. Türkiye'liyim dedim. Türkiye nerede dedi. İşte Asya ile Avrupa'nın arasında, buraya dedim 10.000 kilometre uzaklıkta, uçakla böyle 8-10 saat mesafede bir yer. Şöyle düşündü, tekrar yüzüme baktı. Müslüman değil misin sen dedi. Müslüman değilmişsin gibi soruyorsun dedi bu soruları. Yok Müslümanım dedim. Müslümanım dedi. Allah Allah. Benim bak dedi her şeyim var. Ben çapatim olmasa ne olur, olsa ne olur dedi. Ben yine ısrarla dedim ki benim her şeyim var deyince evini sordum. Evin nerede dedim. Evim hemen göster, yakın oturuyormuş zaten. Şu karşıdaki ev benim dedi. Böyle üzeri çalılı, işte ahşaptan, üstü işte yağmurdan bir miktar korusun, güneşten korusun. Onun altında yaşıyor. Dedim her şeyim var derken bunu mu kastediyorsun? Bak dedim, sen hiç gökyüzüne bakmıyor musun dedi. Bakıyorum. Güneşi görmüyor musun dedi. Görüyorum. İşte o benim dedi. Gece yıldızlar benim. Şu gördüğün ağaçlar benim. Nefes alıyorum, hava benim. Gördüğüm bütün güzellikler benim. Allah bana beden vermiş, göz vermiş, kulak vermiş, kalp vermiş, eller vermiş, ayaklar vermiş. Hepsi benim. Bir gün aç kalmışım, bir gün tok olmuşum. Ne fark eder ya? Ben utanırım dedi Allah'a şikayetçi olmaya. Onun için üzülmemi gerektirecek bir şey yok dedi. Teyze dedim, senin ellerinden ayaklarından öperim ya. Sen ne güzel bir insansın, ne güzel bir insansın. Tabii hemen söyler misin dedim, ne kadar bu şey domateslerin fiyatı? Yani kaç şiling dedi bilmiyorum. İşte alacağı kadar bir çapati, yarım kilo çapati unu alacak kadar bir şey.
Aldım. Bak dedi, Allah bana rızkımı gönderdi. Gel seninle bir anlaşma yapalım dedim. Ben bırakmadım teyzeyi. Gel bir anlaşma yapalım. Yarın ne kadar domatesin varsa buraya getir, ben satın alacağım dedim. Maksadım işte destek çıkmak. Hatta dedim gel işi biraz daha büyütelim. Bu köyde ne kadar domates üretiliyorsa eşinde dostunda onları topla, bir çuval iki çuval ne kadarsa getir ben alacağım dedim. Bakarız dedi. Ertesi gün sabahta uyandığımda ilk işim teyzeye bakmak. Çıktım sabah erkenden, baktım teyze yine gelmiş oturuyor. Bu arada arkadaşlar yani karıncalar, örümcekler her yerden geliyor. Kamerada gözüküyor mu bilmiyorum. Ama problem değil. Afrika burası. Baktım sabah teyze gelmiş. Yine sepetini örüyor. Yanına da iki tane domates koymuş. E dedim ya niye hani sen bütün domatesleri alıp gelecektin? Hiç problem yok dedi. Hakuna Matata. Şöyle yapalım mı? Bir hareketlilik var. Muhtemelen bizim karnımızın acıktığını tahmin ediyorlar. Güzel bir hareket var orada. Şu çapati olayını bir göstereyim ben size. Gidelim bakalım, hem de şöyle etrafı göstereyim size. Selamun aleyküm. Haber Zeno. Evet. Afrika'da güneş nimettir, gölge de nimettir. Evet. Selamun aleyküm. Hodi hodi. Hodi. Evet. Kıymetlim. Burada güzel bir ortam var. Şimdi az önce anlattığım hani domatesleri satıp un alacağım, sonra da çapati yapacağım demişti ya benim Komorlu teyzem. İşte çapati böyle yapılıyor kıymetliler. Çapati böyle yapılıyor. Şöyle ben oturayım şuraya. Oturayım. Bu bölgelerde tabii her ülkenin, her kültürün kendisine göre bir yemek geleneği oluşmuş. Çok güzel bir Afrika tarzı. Hindistan'da da var bu tür yemekler. Evet. İşte bakın burası bu mutlu insanların mutfağı. Ki çok daha ilkel olanlarını gördüm. Evet kıymetliler, bugünlük de bu kadar. Dünyanın hangi köşesinde bu selamımızı duymuşsanız hepinizin Cenab-ı Hak yardımcısı olsun. Hepimizi savaşsız bir dünyada yaşatsın ve ömrümüzü güzel hikayelerle bitirip öbür dünyaya salimen ulaşanlardan eylesin. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.
Mak İnşaat'ın katkılarıyla hazırlanan Seyyahın Not Defteri sona erdi.